Ceyhun Özkara'yı ağırladık ve e, sektöre ilişkin beklentileri konuştuk. Şimdi konut satışlarına bakacağız. Konut satışları Aralık ayında rekor kırmıştı ve sektörde artan talebe karşı da bir üretim sıkıntısı, arz sıkıntısı vardı. Şimdi üretim yeniden artmaya başladı. Bu sene içinde yeni projeler hayata geçecek. Ayrıntıları muhabirimiz Ahmet Tuna Şimşek konuyla konuşacak.
Evet, konut sektöründe artan talebe karşı iki bin yirmi iki yılında da yeni yatırımlar devam ediyor. Ayrıca iki bin yirmi bir yılında yaklaşık bir buçuk milyon konut satışı gerçekleştirilmişti. Bizler hem yeni yatırımları konuşacağız konut sektöründe hem de konut sektörünü konuşacağız. Ege Yapı Yönetim Kurulu Başkanı İnanç Kabadayı ile birlikteyiz. İnanç Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
Öncelikle yeni yatırımınızı sormak isterim. Ee, biraz detaylandırır mısınız yeni yatırımınızı?
Tabii yeni projemiz aslında bugün lansmanını yaptığımız, geçtiğimiz ayda aslında basında paylaştığımız yeni yatırım zincirimiz halkının ilk projesi. Toplam önümüzdeki üç yıl içinde yedi tane yedi projeyle yedi milyar T L'lik bir yatırım hacmine sahip proje gerçekleştirmeyi hedefliyoruz. Burada en önemli konulardan birisi ekonomimizin gündemde olanlardan da yaklaşık bin yedi yüz kişilik bir istihdam sağlıyoruz. Bugün, bugün sabahki basın toplantısında sizlerle beraber olduğumuz projemizde Isparta Kule bölgesinde gerçekleştireceğimiz projemiz. Bu proje yaklaşık beş yüz elli bağımsız bölümden oluşuyor. dört yüz altmış tane konut ve ticari ünitelerden oluşan bir proje. yirmi dönüm arazi içinde Isparta Kule'nin aslında vitrini olacak en önünde bulunan bir proje. Gerçekten bizler için önemli ve değerli ve aslında son dönemlerde gerçekten dünya genelinde de tartışılan konut ihtiyacı çok önemli bir ihtiyaç. Türkiye'de de bu noktada ulaşılabilir lüks tanımıyla aslında ulaşılabilir fiyatlarla bir konut üretim noktasında gerçekten pazardaki ihtiyacı karşılayacak bir ürün. Bugün itibariyle projemizin aslında satış ofisinde tüketicilerle buluşup tüketicilerimize sunmaya, tüketicilerin beğenisine sunmaya başladık diye belirtebilirim. Yaklaşık doksan bin metrekare inşaat alanıyla kapsayan bir proje. Ana ulaşım arterlerinde yeni havalimanına yakınlığı, önümüzdeki dönemde planlanan Kanal İstanbul'a yakınlığı ve aslında Isparta Kule biliyorsunuz Bahçeşehir, diğer taraftan Esenyurt, diğer taraftan bahsetmem gerekirse Başakşehir gibi tüm bölgelerin ana arterlerden giriş kapısı gibi bir bölge. Yani bu sebepten dolayı hani konumu itibariyle önümüzdeki dönemde oluşturacağı fırsatlar ve prim potansiyeli itibariyle ciddi içinde fırsatlar barındıran bir proje.
yedi milyar liralık bir proje dediniz. E, toplamda önümüzdeki dönemlerde birlikte. Peki benzer projeler de olacak mı? Çünkü e, biriken bir talep de söz konusu konut sektöründe ve e, arz probleminden de şikayet ediliyordu. E, önümüzdeki dönemlerde bunun gibi benzer projelerde hayata geçirecek misiniz?
Tabii bizim kısaca bahsetmem gerekirse yedi tane yeni projemizden bu işte Isparta Kule'de başladığımız bu proje ile beraber diğer farklı ihtiyaçlara uygun ürünler de üretiyoruz. Bunlar için de yatay mimariye uygun alçak katlı binalar, bunun dışında yeşil, geniş bahçeli alanlar, şehir merkezinde projeler, villalar, işte İstanbul ve İzmir'de olacak bu yedi proje bahsettiğim proje. Hani farklı ürünler de olacak. Tabii ki buna benzer daha toplu konut noktasında çalışmalarımız devam ediyor. İki bölgede de kentsel dönüşüm çalışmamız var. Birisi Ataşehir bölgesinde, Yeni Sahra bölgesinde, bir tanesi de Kağıthane bölgesinde. Bu iki bölgede yine benzer yüksek yoğun, yani yüksek adetli konut üretmeye ve hani bugünün dediğiniz gibi ihtiyaçları karşılayacak ürünleri üretmeye çalışıyoruz. Bu noktada çalışma ve hazırlıklarımızı devam ettiriyoruz.
Bu kentsel dönüşüm çalışmalarınız ne zaman peki biter?
Bizim öngörümüz yani en az bir tanesini bu yılın sonuna kadar sonuca vardırmak, diğerini de iki bin yirmi üçte sonuca vardırmak gibi bir hedefimiz var. E, aslında bu iki tane kentsel dönüşüm projesiyle beraber aslında bugün çok önemli konulardan birisi malum zaten deprem gerçeği tartışılmaz bir gerçek. Diğer taraftan da işte sürdürülebilirlik çok önemli. İklim değişikliğinden dolayı aslında sera gazı salınımının azalması çok önemli. Bu dünyada çok konuşulan bir şey. Bu yeni projelerle, Türkiye'nin kentsel dönüşüm atayla ve yeni projelerimizle beraber hani aslında hem karbon salınımını azaltacak hem sürdürülebilir, verimli, enerji verimliliği A sınıf ürünler üreterek aslında tüketicileri sağlıklı ürünlerle buluşturmayı amaçlıyoruz.
Peki iki bin yirmi bir yılında bir buçuk milyon konut satışı gerçekleşti. Aralık ayında da e, yıllık bazda konu, satışlar yüzde yüz on üçün üstünde bir artış gerçekleştirdi. Öncelikle iki bin yirmi bir yılını sormak isterim. Sonra Ocak ayı beklentisini de e, değerlendirmenizi isterim.
Tabii geçtiğimiz bilhassa Aralık ayında zaten rekor kırıldı biliyorsunuz. Toplamda bir buçuk milyon adet gibi birinci el ve ikinci elde konuta ulaşıldı. Bunu tabii kırılına da bakmak lazım. Bunu birinci el ve ikinci el diye de ayırmak lazım. Birinci el aslında ihtiyacımız olan konut. Çünkü ikinci el piyasada malum mevcut olan konutların dönüşümü oluyor. Ancak birinci elde de ivme pandeminin birçok zorluğuna rağmen aslında yine aynı adetleri yakaladı. Bu da bir bakıma çok ciddi bir başarı aslında hem sektör hem ekonomi açısından. Biz de Ege Yapı olarak geçtiğimiz üç yılda aslında pandeminin içinde iki yılda hem iki bin on dokuzda özür dilerim, hem iki bin yirmide hem iki bin yirmi birde üçer tane projeyi toplam altı tane projeyi pandeminin zorluklarına rağmen teslim ettik aslında. Bunun da gururunu yaşıyoruz. Tüketicilerimiz yerleşti ve yaşıyorlar. Yaşam devam ediyor. Hani bunu düşündüğümüzde aslında Türkiye'de gayrimenkul noktasında ciddi bir potansiyel barındırıyor kendi içinde ve önümüzdeki yıllar çok ciddi şekilde artacak. Dünyada genel zaten genel dünya raporlarında da şehirleşmenin her geçen gün arttığı ve nitelikli konut ihtiyacının en önemli ihtiyaçlardan biri olduğu noktasında bir şüphe yok. Gayrimenkul sektörü de bu noktada en aktif, en önemli ve Türkiye ekonomisine en yüksek Katma değer ihtiyacı sağlayan sektörlerden biri oldu. Bunu değinirken aslında rakamlara biraz değinmişken yabancı satışa da değinmek istiyorum.
Onu da soracaktım çünkü geçtiğimiz sene yüzde kırk üçün üzerinde bir artış oldu yabancıya konutta. Şu an nasıl gidiyor yabancıya konut satışı?
Tabii her geçen gün de artacak. Pandeminin hayatımızdan dileğimiz çıkmasıyla artık biraz daha bilim insanların söylediği gibi işte pandemi artık endemiye dönüyor diyorlar. Dileğimiz işte bahar aylarıyla belki biraz daha rahatlayacağız bugüne kadar ve ondan sonra geçtiğimiz yıl iki bin yirmi birde yaklaşık on milyar dolar gibi doğrudan gayrimenkul yoluyla yatırımcı gayrimenkul yatırım yaptı. Bu da aslında gayrimenkul sektörünü döviz kazandırıcı en önemli Türkiye'nin sektörlerinden biri haline getirdi. Biz uzun yıllardır Türkiye olarak biliyorsunuz inşaat müteahhitlik tarafında ciddi şekilde dünyada Çin'den sonra ikinci sıradaydık. Geçtiğimiz yirmi yılda oluşturduğumuz know-how ve bilgi birikimiyle beraber artık geliştiricilik noktasında da çok ciddi bir bilgi birikimi oluşturduk ve artık bunu hem Türkiye'de hem de yabancı yatırımcılar bu bilgi birikimini Türkiye'nin bölgesinde güvenli bir liman olmasını, yani üstün altyapısını mega projelerle beraber ulaşım, havalimanı, yollar, köprüler vesaire gibi millet bahçeleri gibi yaşanabilir bir şehir haline gelmesiyle beraber çok ciddi ilgi alaka oldu. Benim öngörüm önümüzdeki yıllarda bu rakam her yıl belki yüzde otuz, yüzde kırk artarak çok uzun yıllar yabancı yatırımcılar Türkiye'de gayrimenkul yoluyla da ciddi şekilde kendi tasarruflarını değerlendirecek ve önümüzdeki dönemde daha çok yabancı geliştir, gayrimenkul geliştiricilerin de Türkiye'de aktif olacak olarak göreceğimize inanıyorum ben.
Her yıl yaklaşık bir yüzde otuz kırk bandında bir artış bekliyorsunuz ama.
Kısa bir dönem, yani en azından üç dört yıl civarında ben aynı ivmenin yukarı yönlü devam edeceği noktasında bir şüphem yok açıkçası.
Peki fiyatları da sormak isterim. Malum e, maliyetler arttığı için fiyatlarda da bir yükseliş olmuştu. Önümüzdeki dönemde fiyatlar ne olur?
Tabii bu dünyanın sorunu aslında biliyorsunuz. Pandemiyle beraber birkaç sebep var. Bir tanesi emtia fiyatları döviz bazında sadece yüzde seksen ila yüz oranında arttı. Ayrıca tabii ki döviz kurlarındaki artış da bir miktar etkiledi bizleri tabii ki ister istemez. Diğer taraftan geçtiğimiz iki yılda dünya genelinde üretim azaldı. Pandemi sebebiyle üretimler yavaşladı. Üçüncü bir yine bahsedeceğimiz konu aslında hem maliyet endeksiyle beraber diğer taraftan tedarik zincirleri kırıldı. Ürünleri zamanında yerleş-, yetiştiremiyorsunuz, yerleştiremiyorsunuz. Bu sebepten dolayı aslında geçtiğimiz yıl çok ciddi bir şekilde rakamlarda artış oldu. Bugün işte önümüzdeki iki bin yirmi ikide de aslında bu artışın sürmesini ben öngörüyorum. iki bin yirmi ikide de benzer bir artış devam edecektir. Bizim öngörümüz yine inşaat maliyetleri tarafında enflasyon kaynaklı yine ve diğer taraftan da emtia kaynaklı yüzde kırk elli civarında bir artış yine olabilir. Önümüzdeki dönem için öngörümüz bu. Üretici fiyat endeksi biliyorsunuz geçtiğimiz aylarda yüzde seksenler civarına gitmişti. Üretici tüketici fiyat endeksine de kısa vadede yansıyabilir ama ondan sonra enflasyonda gevşeme olacaktır. Benim bir öngörüm daha var. Yani iki, yılın ikinci yarısı veya belki iki bin yirmi üçün başında Pandemimizin hayatımızdan ne kadar erken çıkarsa emtia fiyatlarında global ölçekte de bir miktar gevşemeyle beraber fiyatların biraz daha aslında dengelenebileceği ve biz yatırımcılar için daha öngörülebilir bir yatırım imkanı oluşacağını öngörüyoruz. Bunun bence en önemli etkeni tabii ki yüz yılda bir gelen pandemi gerçekten hayatın her alanında, hem sosyal alanımızda hem yatırımları hem maliyetleri her şeyi negatif yönde etkiledi. iki bin yirmi ikinin belki ikinci yarısı biraz daha dengelenme. iki bin yirmi üçte Türkiye'nin yüzüncü yılında aslında tekrar daha büyük büyümeler, daha büyük ivmeler ki iki bin yirmi birde de pandeminin bu kadar zorluğuna rağmen ciddi bir büyüme ivmesi kaydettik Türkiye olarak ve dünyada sayılı en hızlı büyüyen ülkelerden biri olduk. iki bin yirmi ikide dileğim tabii ki bu ivmeyi takip edip iki bin yirmi üçte Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında da daha büyük kalkınmayla beraber daha ileri ülkemizi, ekonomimizi, insanımızın refahını götürmek olması lazım diye düşünüyoruz. Biz de aslında Ege Yapı olarak demin yayının başında bahsettiğim yedi tane yeni projeyle bin yedi yüz istihdamla, kişilik istihdamla beraber bu vizyonla üretmeye ve kalkınmaya katkı sağlamaya çalışıyoruz.
Peki şimdi iki bin yirmi ikiden bahsetmişken ben şunu da o zaman söyleyeyim. iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç için sizin hedefleriniz neler büyüme anlamında ve yeni yatırımlar anlamında?
Tabii biz iki bin yirmi ikide bu yılda yaklaşık yüzde otuzluk bir büyüme hedefimiz var. iki bin yirmi birde yine benzer bir büyüme oranını pandemiye rağmen sağladık. iki bin yirmi ikide yüzde otuzluk büyümeyi sağlayıp iki bin yirmi üçte de bu bahsettiğim yedi projenin tamamını hayata geçirmeyi planlıyoruz. Yani bu hedeflediğimiz ve demin de bahsettiğim gibi toplam yedi milyar T L'lik bir yatırım değerine oluşacak bir proje gerçekleştirmeyi düşünüyoruz. Diğer taraftan tabii ki yine yeni yatırımlar için de iştahımız devam ediyor. Bu arada tabii ki yeni yatırım fırsatları için de görüşmeler yapıyoruz. Bilhassa önümüzdeki dönemde hem bir taraftan nitelikli konutu üretirken ve ihtiyaç sahiplerine ulaştırırken alternatif ürünler dediğimiz işte servis apartman, mobilyalı apartmanlar gibi, paylaşım ekonomisine uygun ürünler gibi veya işte daha çok işte diğer taraftan da turizm ve yani mülk yönetimi gibi farklı alanlarda da aslında Ege Yapı'yı üç yüz altmış derece tüm gayrimenkul ihtiyaçlarını karşılayan bir formata çeviriyoruz ve aslında bir transformasyon yapıyoruz şirkette. iki bin yirmi üç yılı hedefimiz bizim bir Ocak iki bin yirmi üç itibariyle Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Ege Yapı'nın üç yüz altmış derece gayrimenkul alanındaki tüm ihtiyaçları karşılayan bir yapı haline getirilmesi. Böyle bir hedef koyduk kendimize. iki bin yirmi üçte hem mevcut geliştirme projelerimiz devam edecek, hem inşaat taahhüt projelerimiz var, özel sektör onlar devam ediyor ve dediğim gibi daha farklı pandemi sonrası ve işte iklim değişikliğinin oluşturduğu sürdürülebilirlik kavramının artmasıyla beraber yeni projelerimize ve şirket yönetim Biçimimizde işte sürdürülebilirliğin daha arttığı, işte pandemi sonrası koşulların daha çok işte ortak çalışma alanları, uzaktan çalışma gibi, teknoloji gibi ve hani hayatımıza son dönemde giren Metaverse var biliyorsunuz. Bu önümüzdeki dönemde biz de işte arttırılmış gerçeklik vesaireyle beraber hem üretim, pazarlama hem inşaat ve gayrimenkul teknoloji dediğimiz PropTech ve Contech alanlarında da aslında şirkette ciddi bir know-how ve Ar-Ge çalışması yapıyoruz. iki bin yirmi üçte bir miktarını bugüne kadar gerçekleştirdik ve gerçeğe devam ediyoruz. iki bin yirmi üçte aslında tam bu tüm o planlamalarımızı gerçekleştirdiğimiz bir yıl olmasını hedefliyoruz.
Peki kısaca cevaplarsanız sevinirim. Son soruyu da sormak isterim. Fiyatlardaki yükselişi de az önce konuştuk. Bunun bir sebebi olarak da e, yeterli artan talebe karşı yeterli arzın olmamasıydı. Şimdi yeni yatırımları da konuştuk. Yeni yatırımlarla birlikte önümüzdeki dönemlerde stok e, problemi çözülür mü?
Şöyle, tabii ki bu noktada hızlı aksiyon almak lazım. Biz zaten gayrimenkul sektörü temsilci olarak çok uzun yıllardır zaten hatırlarsınız üç dört yıl önce konuşulurdu. İşte arz fazlası mı var vesaire gibi konuşulurdu ki biz hep iddia ederdik ki arz fazlası yok, belli bölgelerde aslında erime hızı dediğimiz stoğun erime hızı biraz yavaşladı diye bahsediyorduk ama hani şunu net bir şekilde söyleyeyim. Bizim tabii ki gayrimenkul sektörü önümüzdeki dönemde iki, yani bu projeye başlamakla bitirmek iki yıl üç yıl alıyor. O yüzden bu sebepten dolayı hızlı aksiyon almak için belki belli bölgelerde bu problemi çözmek için uygun arazi geliştirilmesi, kamu özel sektör işbirliği hızlanması ve kentsel dönüşümün hızlanmasıyla beraber bunu çok daha hızlı bir şekilde ihtiyaç olan talebi karşılayacak şekilde ürünü üretebiliriz. Türkiye'nin özel sektörünün, kamusunun bunu yapacak gücü ve kapasitesi var. Geçtiğimiz yıllarda bunu yaptık, gerçekleştirdik. Yine aynı platformlar, aynı yatırım iklimi daha geliştikten sonra, iki pandemi çıktıktan sonra yine özel sektör bunu kesinlikle başaracaktır.
O zaman e, iki bin yirmi bir yılında bir buçuk, yaklaşık bir buçuk milyonluk konut satışı gerçekleştirilmişti. iki bin yirmi iki yılında bu rakamı geçebiliriz diyebilir miyiz?
Asgaride yine bir buçuk milyonları yakalayacağımıza inanıyorum. iki bin yirmi üçte dileğimiz geçmek tabii ki.
Peki İnanç Bey, teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ege Yapı Yönetim Kurulu Başkanı İnanç Kabadayı ile birlikteydik. Hem yeni yatırımları hem de konut sektörünü konuştuk.
Ve işin sırrını burada noktalıyoruz. Saat başında Erdoğan Turan piyasa gündemini anlatacak. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.